Vallahi Cenk abi bu oyuncağı almakla iyi yapmış ya. Boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz.
Hadi böcek çok konuşma. Siper al. Sağa git sağa git. Düşmanlar orada geliyor.
Yok yok yok. Sola sola sola.
Silah alma hangisiydi?
Üçgendi sanırım.
Bas üçgene. Ana siper aldı ya. Yanlış düğmeymiş.
Öğreneceğiz Hobgoblin. Öğreneceğiz.
Oo, Örümcek Adam ve Hobgoblin güzel oyuncağı bulmuşsunuz ve hemen oyuna dalmışsınız.
Eee ne yapacağız Cenk abi ya? İş güç yok. Biz de Hobgoblin'le oturalım, oyun oynayalım dedik. Hem ne demişler? Dostunu yakın, düşmanını daha yakın tutacaksın. Bak böylece Hobgoblin de kötülük yapmıyor.
Vallahi tuşlara basmaktan kötülük yapmak aklıma gelmedi.
Peki arkadaşlar, ben sizden birazcık müsaade isteyeyim. Bu oyuncağı da arkadaşlara tanıtayım. Ondan sonra siz de rahat rahat oynarsınız.
Ya Cengo, tam da tuşlara alışmıştık. Training modundan da bitiriyorduk.
T- training modu ne?
Ya oyunun deneme modu, yani antrenman modu. Tuşları öğrendik. Şimdi savaşa başlayacaktık.
Peki birazcık müsaade, ondan sonra savaşa kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Allah kim yaptı bunu?
Vallahi Cengo dayanamadım.
<laughs> Tamam, geri getirdi. Arkadaşlar oyuncağı tanıtmaya başlayayım. Merhaba sevgili arkadaşlar, Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. İşte Hobgoblin ve Örümcek Adam'ın elinden zorla aldığım Gears of the War oyununun Marcus Fenix karakteriyle karşınızdayız. Gerçekten güzel bir figür. Gerçekten savaşçı figür. Bakalım bu oyuncağımızı kutumuzdan çıkarttığımız zaman bizi neler bekliyor. Ama ilk önce arkadaşlar hemen oyun kumandamı alayım ve Marcus Fenix'i kendimize biraz daha yaklaştırıp kutumuza bakalım. Gerçekten ben de bu oyunu <laughs> oynamayı onlar sayesinde öğrendim. Görmüş olduğunuz gibi Marcus Fenix tam tesisatlı olarak karşımızda duruyor. Ve yanında da arkadaşlar yanından ayırmadığı silahı. Ve bir de kutumuzun hemen arka tarafına bakalım. Hop! İşte böyle. Ve kutumuzun arka tarafında ise arkadaşlar bu oyunun yani seri birin arkadaşlar diğer karakterlerini de görmeniz mümkün. Hemen tekrar düğmeye basalım ve kutumuzu ön tarafını çevirelim. Oh, gerçekten hangi düğmeydi? Karıştım arkadaşlar. İşte ah ve kutumuzun ön tarafı tekrar geldi. Ve şu düğmeye basalım, kutumuz açılsın. Allah, sanırım düğme çalışmıyor. Kumandamızın şarjı bitti. O zaman mekanik olarak oyuncağımızı kutumuzdan çıkartalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncak figürümüz Marcus Fenix'i kutumuzdan çıkarttık. İlk önce hemen şöyle bir boyunu ölçelim. Ne kadar büyüklüğündeymiş. Yaklaşık arkadaşlar on santim uzunluğunda bir oyuncağa sahibiz. Yani bu ellerle bu oyuncağı çok rahat bir şekilde oynayabilirim arkadaşlar.
Bir de hemen Marcus Fenix'in tutmuş olduğu silahına şöyle bir yakından göz atalım. İşte görmüş olduğunuz gibi oyunda da Marcus Fenix'in sürekli olarak kullanmış olduğu makinalı tüfeği ve ucunda arkadaşlar süngüsüyle birlikte yakın dövüşte de düşmanını yok etmek için kullanabiliyor. Gerçekten silah oldukça detaylı gözüküyor arkadaşlar. Onu da şöyle bir kenara bırakalım ve asıl karakterimiz Marcus Fenix'e yakından, yakından, daha yakından bakalım. İşte arkadaşlar Sera gezegeninde yaşayan asi ve savaşçı Marcus Fenix karakterimiz karşımızda. Yer altından gelen Locust ırkını gezegenini yok etmesini engellemek için arkadaşlarıyla birlikte çok büyük mücadele veriyor. Ve biz de bu mücadeleyi arkadaşlar oyun konsolumuzdaki kumanda vasıtasıyla Marcus Fenix'i kontrol ederek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Oyuncak figürümüze şöyle bir baktığımız zaman kolundaki dövmesi, giymiş olduğu eldiveni, kafasındaki bandanası, üzerindeki zırhı ve belindeki mühimmat kemeriyle birlikte tam oyundaki Marcus Fenix'in birebir kopyası arkadaşlar. Aynı zamanda oyuncak figürümüz hareketli bir oyuncak. Yani bütün uzuvlarını çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Kafasını, belini, kolunu arkadaşlar omuzdan ve bilekten çok rahat bir şekilde hareket ettirmeniz mümkün. Aynı zamanda ayaklarını da her yönüyle hareket ettirebiliyorsunuz. Böylece Marcus Fenix'imizi istediğiniz savaş pozisyonuna sokup Locust'ları yok etmesi için kullanabiliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar bu oyunu zaten seviyordum. Figür de benim için geçer not aldı. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve böylece savaşçı ruhlu Marcus Fenix oyuncak figürümüzü yakından tanımaya çalıştık. Umarım arkadaşlar oyuncağımızı ve videomuzu beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, süper oyuncaklarla kalın.
Arkadaşlar, YouTube çok güzel bir uygulama başlatmış. Buraya tıklayarak süper oyuncaklara hemen abone olabilir. Buraya da tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Gerçekten harika. Bunu tüm telefon ve tabletlerden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi seyirler.